Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz kırk, Sayfa yedi yüz doksan bir. Bunlar hayal değil. Bugün elit tabaka, kültürlü, aydın ve entel diye geçinenler, peygamber ana dedikleri Hintli anormal şişman bir kadına Tanrı diyerek ayaklarına secde ediyorlar ve ondan kurtuluş bekleyip ona tapıyorlar. Bunların resimleri bütün gazete ve mecmualarda basıldı. Bugün neden bunlar oluyor? Neden bunlar çoğalıyor? Dünyada iletişim süratle artmıştır. Her inanç kendi tuttuğu tarafın doğruluğunu tespit etmeden onun propagandasını yapıyor. Herkes de işi incelemeden bu propaganda tesirinde kalarak yorum yapıyor ve why not? Niçin olmasın diyorlar. Şu anda da her akşam hakiki Alevi değil, kendilerinin icat ettikleri Aleviliği ilahi olarak gösterip onu insanı kurtaracak bir düzen olarak kabul ettirme propagandası yapıyorlar. Konuşmalara baktığınızda işin içinden çıkmak mümkün değildir. Her Müslüman esasda Alevidir. Çünkü Ehl-i Beyt'e ve Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma Zehra'ya, Hazreti Hasan'a ve Hazreti Hüseyin'e sonsuz muhabbeti vardır. Televizyonda İzzet Doğan ve birçok mecmuada yazı yazan Rıza Zelyut isimli zatlar, İslam'ın beş şartını değiştirdiğini söylemektedirler. Şimdi sormak lazım. Namazını kılıyor musun? Allah'ın dediği yolda mısın? İslam'ın beş şartına uyuyor musun? Önce bunu konuşalım. Eğer o yoldaysan mesele yok. Ancak kişinin ayrıca yaptıkları varmış. O kişiyi ilgilendirir. Onlar kişinin kendi icat ettikleridir. Bunlar egoizmden kaynaklanıyor. Ben Allah'ı hepinizden fazla seviyorum veya benden başkası sevemez. Kim seviyorum derse o yanlıştır. Veya benim pirim en büyüktür. Ondan büyüğünü kabul etmem. Ve kim var derse onu şöyle yaparım, böyle yaparım vesaire.
Herkesi yaratan Allah'tır. Bütün sevgiler O'dur, O'nundur ve O'ndandır. Bahsedilen diğer akıl ve düşünceler yanlıştır. Allah herkesin Allah'ıdır ve Hazreti Muhammed herkesin peygamberidir. Hazreti Ali herkesindir. Sadece bir zümrenin değildir. Kişinin görüşünde o kişi Alevi değildir ama Allah, Hazreti Muhammed, Ehl-i Beyt ve Hazreti Ali aşığıdır. Gerçek Alevidir. Ve Allah'ımız Kur'an'da ne bildirdiyse aynen kabul ederler. Bazı kimselerse bunu kabul etmiyor. Bunlar içinden doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Dinimiz bir yerde nezaket dinidir. Sen muhabbetle yaklaşırsan, edebini muhafaza edersen, onun gönül ehline ve ehli beytine saygı duyarsan, Allah da sana yakınlık verir. Hızır Bey anlatmıştı. Adam bir gönül ehlinin, bir şeyhin sırtına binmiş, bana hilafet vereceksin diye zorlamış. Böyle hilafet almaya kalkarsan, o zaman da öyle gidersin. Manevi yolda sebat, sadakat, feragat ve ısrarla gidersin. Muhabbet ve sevgiyle gidersin. Hazreti Süreyya, her an gözyaşları akıttım. Böylece bir an evvel Rabbime kavuşayım dedim buyuruyor. Allah'ımız, madem ki eminsiniz, her şey bizde diyorsunuz, o zaman ölümü istesenize, kendiniz gidin öbür tarafa ve hakikati görün buyuruyor. Yahudiler kendilerini öldürmediler ama onlara gelen peygamberleri öldürdüler. Hazreti Süreyya, ben ölümü istedim, böylece sevdiğim Allah'a kavuşurum buyuruyor. Çünkü o hakka vuslat için muhabbetinden, aşkından emin. Kadınları dövme hakkında. Bazı hanımlarla yaptığımız görüşmelerde, Vedat abi, Kur'an'a göre bize hiçbir şey yok. Sizler huriler alacaksınız, biz açıkta kalacağız diyorlar. Lütfu büyük olan Allah'ımız herkesteki, her kulundaki arzusuna göre ihsan yapar. Kadın hakları mevzuunda, yok efendim kadınlar dövülüyor derler. Bu hususta Nisa suresi otuz dördüncü ayette, Allah insanları birbirinden üstün kıldığından ve mallarından harcadıklarından dolayı erkekler kadınlar üzerinde yöneticidirler buyuruyor.
Onun için iyi kadınlar itaatkar olup Allah'ın kendilerini korumasına karşılık kendileri de gizliyi korurlar. Yani kocalarına gizli gizli ihanet etmezler buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve dik kafalılık, şirretlik etmelerinden korktuğunuz bu kadınlara öğüt verin. Yataklarından ayrılın. Buna rağmen yola gelmezlerse onları dövün. Darabehu. Eğer size itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Çünkü Allah yücedir, büyüktür buyuruyor. Yani bir kadın kocasına ihanet edecek, ayrıca diklenecek, buna karşı adam önce öğüt verecek, olmadı, olmadı yatağını ayıracak, yine olmadı, devamında dövün. Ayet-i kerimede geçen karşılığı darabehu buyuruyor. Gelelim bu dövün kelimesine, yani darabehu kelimesine. Sözlükte bakıyoruz, vurmak, bir kimseyi salıvermek, yani ayrılmak, elinden tutmak, gaza, ticaret vesaire için başka ülkelere gitmek, uzaklaştırmak, uzak etmek, boşamak, gitmek, seferden vazgeçip mukim olmak, bir şeyi diğer şeye katmak, suda yüzmek, akrep sokması, bir şeyin kımıldayıp oynaması, gecenin uzaması, bir şeyden yüz çevirmek, elinle işaret etmek, tayin ve talik etmek, darbı mesel söylemek, mühürlemek, üflemek, çalmak, tasarruftan men etmek. Ne enteresandır. Bu kadar karşılığı olan bu kelimenin bu kadar manalarının içinden dövmek karşılığı alınmış. Onda da vurma var, dövmek yok. Kelimenin karşılığı da vurma, dövmek değil. Vurma var ama vurmanın tarifi yok. Eğer bu vurmak olsaydı buna tarif getirilirdi. Uzaklaştırmak yani boşanmak daha uygun bir manadır. Ama ulema buna dövme demiş. Fakat bir şey var, kimse bir şeyi araştırıp tetkik etmiyor. Sen sana ihanet etmiş olan bir kadınla beraber oturmak ister misin? Bunu kadın bile kabul etmez.
Hazreti Eyüp hasta iken hanımı ters bir şey yapıyor. Eyüp Aleyhisselam, eğer iyileşirsem sana yüz sopa vuracağım diyor. İyileştiğinde sözünü de tutması lazım. Geri de dönemiyor, Cenab-ı Allah'a soruyor. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de eline bir demet sap al. Onunla vur da yeminini bozma. Gerçekten biz onu sabreden bir kul bulmuştuk. Ne güzel kuldu. O daima Allah'a dönerdi buyuruyor. Bu kadar rahmeti bol olan Allah'ımız hiç senin dediğin gibi dövün der mi? Tabii ki olmaz. Bu rahmeti gördükten sonra hala Allah kadını dövdürüyor demen uygun ve geçerli değildir. Tam tetkik edilmeyip bilmeyerek veya maksatlı olarak Kur'an'ı haşin bir kitap olarak gösteriyorlar. Görüyorsunuz bir kelimenin kaç manası var. Eğer gerçek bilgiye sahip olmadan bu tercüme yapılırsa karşındakini yanlış yola sokabilirsin. Sayfa yedi yüz doksan dört.